Bu takılma işi nedir ya? Şaka gibi var ya. Kadın yükselt. Aleykümselam gençler. Klasik. Grup kodu var mı? Hakan abi gelene kadar açayım o zaman. Klasik gireceğiz. İlla gülen ne? Yenilen pehlivan güreşi, güreşe doymaz derler. İyi hadi gel bakalım. Şu an nasıl? Şu an iyi mi? Şu an iyidir herhalde. Kimse vallahi bilemem. Biri gelirse girerim. Yapacak bir şey yok. Yetişirsen. İyidir iyidir, sıkıntı yok. Sabah zaten yayın beni deli etti. Yok kısıtlamaydır, yok şudur, yok beğeni atamıyor millet, bir şeyler oluyor. Saçma sapan sıkıntılar vardı. Şimdi İsmail'i çiğ çiğ yiyeceğim. Yememe gerek kalmadı, İsmail halletti.
The blue team has scored for the first time!
Sürpriz.
Aleykümselam Mami. Vay vay H S'ye bak. Abi ben de oynuyorum. Ne T D mi oynuyorsun? Ramazan aleykümselam. Ramazan aleykümselam demiş zaten. İsmail illa bir daha atalım seni yeneceğim falan. üç sıfır. Bak ona küçük şöyle pop takası pop takası yapmıyorum kanka. Tek yemedi ya. Abi tek yemedi. İsmail nasıl yiyorum ama. Vay! Abi adam açıldı. Sevinsin, yeneceğini düşünsün. Vay, güzel ese. Godzilla alırım. Kardeşim sana dinozor bile alırım. Godzilla neymiş? Zıpla. Godzilla nasıl almıyormuş ki? Ben onu anlamadım. İsmail'e bak. Bir fark öne geçince böyle yan bakmaya başladı. Ben o yan bakan gözü ne yaparım biliyor musun? He? Ne yaparım ben o yan bakan gözü? Bukre Öztürk. Aleykümselam. Az da üst seviye şeyle kalıyorduk. Elveda Bukre kız ismi. Bukre diye erkek ismi. Erkek olur mu kanka?
Hop. Hadi be. Hop. Hadi be. İsmail'i şimdi ona dokuz yeneceğim. İyi izleyin. Tek yemedi ya. Şimdi İsmail bir sayı daha alacak. Tamam mı? Şimdi İsmail bir sayı daha alacak. Sonra ona dokuz ben yeneceğim. Bitti, elveda. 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 Güle güle.